Merhaba kripto severler. Bu hafta radarımıza giren 4 hype coin var. Az biliniyorlar ama uçmaya hazırlar. İlki Little Pepe, Layer 2 destekli bir meme coin. Presale'da 5 milyon dolar topladı. Topluluğu agresif, hedef 10.000 katı. İkincisi SEI coin saniyede 20.000 işlem, 400 milisaniye onay süresi. Şu an 0.26 dolar ama hedef 1 ile 2 dolar arası. ETF beklentisi var, ciddi potansiyel taşıyor. Üçüncü coin'imiz Hyperliquid, HYPE Layer 1 DeFi zinciri. Bu yıl %60'dan fazla yükseldi, 2025 sonuna kadar 40 dolar hedefleniyor ve son olarak Bonk Solana ekosisteminin Doge'si. Topluluk hype'ı çok yüksek. Bu sezon içinde %2000 hedef koyanlar var. Peki siz ne düşünüyorsunuz kripto severler? Bu coinlerden hangisi seni heyecanlandırıyor? Yorumlara yaz, beğen, paylaş. Her gün yeni kripto videolarıyla buradayız. Kaçırmamak için abone ol. Çünkü biz sadece coin değil, geleceği konuşuyoruz.